Allah Allah. Allah Allah. Dur. Dur kenara bir alayım dur. Bismillah. Gel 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 gel. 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 Gel gel gel. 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 Allah Allah. Allah. Dur gel karnımı doyurayım gel. Gel. Anan yok mu, kardeşlerin ne yok mu? Bakayım etrafa. Allah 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 Allah. Allah. Gel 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 gel. Gel. Gel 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 gel. Bu terrier mi? Dur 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 dur. Dur. Kayseri'den geliyorum. Tamam dur dur. Gel karnını doyuralım. Dur. Dur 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 tamam. Kurban olurum seni yaradana. Dur da karnımı doyur. Ayağını basarım diye korkuyorum. Dur gel. Gel gel gel. Bura çöp olmaz arkadaşlar. Köyün yanmış şeyleri. Tamam gel. <laughs> Gel. Gel. Gel gel. Gel. Kap mı kaldı da arabada? Gel bakayım gel bismillah. Ben de yoruldum. Felahım şaştı gel. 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 Şimdi. Gel. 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 Gel dur. Dur. Dur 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 dur. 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 Allah Allah. Allah Allah. <laughs> Yaradanım sen gösteriyorum. İnan yorgunluktan açamadım arkadaşlar. Gel. Gel. Gel şunu üstüne gel. Kurban olurum. Olurum. Güneş batmak üzere. Allah Allah. Göstereceğim bulduğum yere bakın.
Bunlar Allah gönderiyor. Bunlar sebepsiz değil. Bunlar da böyle laylon poşet yanıkları. Nasıl geldi? Nereden geldi? Niye geldi? Allah Allah. Allah Allah. Ya Rabbi sen gönderiyorsun bunları. Kurban oldum Allah'ım. Sen gönderiyorsun. Ya Rabbi sen gönderiyorsun. Ya Rabbi sen gönderiyorsun bunları. Ya Rabbi sen gönderiyorsun. Yani inanın benim de böyle ye ye bebeğim ye. Bismillah. Benim de böyle ayakta duracak dermanım kalmadı. Oradan oraya koş, oradan oraya koş. Kolay olmuyor. Gel. Hı. Hı. Dur. Hemen ye. Bu terrier yavrusu herhalde arkadaşlar. Şöyle bir bakabilir miyiz? Yüzüne. Şuraya bak ya. Birazdan da güneş batacak işte. Yani düşünün şu dağın başında. Anladınız mı? Yani bu Rabbimin güzel işleri. Allah Allah. Şuna ya. Gel. Gel gel. Dur. Bu olmaz, bu olmaz. Şunu ye. Gel. Gel bakayım fıstığım. Senin adın ne? Adın ne? Hoş mu? Var mı?
<laughs> Ya işte baktıracak Allah işte, anladınız mı? <laughs> Bugün çarşamba. Golden'dan geliyoruz arkadaşlar. Golden'ı bıraktık. Hı. Hı. Onları ver, onlar benim. Gel. Burada gece kalırsan Allah korusun kurtlar yer seni. Ya. Burada gece ya aç kalan kurtlar yer seni. Hadi gidelim. Gel. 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 Gel hadi. Gel. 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 Ben gidiyorum bak. Ben gidiyorum. Gideyim mi? Ne yapacaksın orada tek başına? E, ne yapacaksın orada? İşte herkes gider de Allah herkese göstermez. Gel Sıpa. Seni burada gece kurtlar yer, gel. Gel gidelim gel.
Gel. Gel. Hadi gidelim gel. Seni burada kutlay, kutlay. Kutlay, kutlay, kutlay. Kutlay. Kutlay, kutlu. Korkma olur mu? Ha? Ne kadar bebek. <laughs> Ne senin adın? Hı? Adın ne? Ya Allah korusun görmeseydik orada seni. Kurt kuş yerdi Allah korusun. Kayseri'den geliyoruz arkadaşlar. Hmm. <laughs> Bugünü de akşam ettik. Yuva olmak isteyen olur mu?